Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Husqvarna beş yüz elli üç R S motor tırpan tamir edecek. Daha önce bunun videosunu görmüştünüz. Komple revizyon etmiştim. Piston değiştirmeden pistonu değiştirdim, temizlemiştim. Silindiri falan temizlemiştim. Ve sahibi bıktığı için satacağım demişti. üç ton fındığım var. iki defa biçti. İlk biçimler bitti. İkinci biçimler de bitti. Tam o sırada motor arıza yapmış. Geldiğinde ise motoru kontrol edelim dedik. Ve arızanın bobinin ateşlemediği kanısına vardık. Şimdi bu bobin ateşleme sorunu Husqvarna. Evet, düğme açık, çok az bir ateşleme var. Evet, ışığı kapattım. Çok az bir, çok küçük bir kıvılcım yapıyor. Yeterli değil bu da. Şimdi motoru söküp bakalım. Duruma neler yapabiliyoruz. Sezai Sevinç abi motoru satacaktı. Baktı motor güzel çalışıyor. Vazgeçti. Hatta benden başka motor alacaktı yanına. Ya da bunu satıp başka alacaktı. Bunu, bunu sat demişti. Ama kullanıcı hatası dedim. Motorda bir şey yok dedim. Kullan dedim. Bu zamana kadar da kullandı. Tabii fındıklar da bitirmiş. Tek motor üç ton fındık. Yine iyi. İki defa da biçiyorsun. Bu motor yeterli. Bunun şimdi bu binler. Şimdi Husqvarna İsveç malıdır. Motor ise Japon. İsveç ama Japon. Bakın Japonların motorlarını, motorları çalışıyor. Pistonunu göstermiştim size. Çok kaliteli Japon. Hatta alınan orijinal bobin bile Japon.
Kabloda herhangi bir yara var mı bakalım. Yara yok. Bunlar da bobinler çok kronik. Motorcu uğraştık çalıştırmaya ama çalışmadı. Yeni bobin. Osman ne? Telefon. Yeni bobin ne yazıyor? Opama. Hangi ülke üretmiş onu da bakalım. Ne tarafında yazıyordu? Kutuda mı yazıyordu? Opama Japon yazması lazım bunda. Bir sefer yazmamışlar galiba. Neyse, montaj işlemine geçelim. Dediğim gibi bunlar da kronik. Bobinler kesiyor. Yan sanayiler takılsa belki bazı Çin motorların bile bobinleri kesmiyor. Böyle bir pahalı motorun bobini kesmesi çok garip. Belki bunda kesici vardır. D P M kesici, devir kesicisi. Bu yüzden kesmiş olabilir. Burada şey var, arada plastik parça var.
Bakalım şimdi nasıl yapıyor, kıvılcım atıyor mu? Bir kıvılcıma bakalım, lambayı kapattık.
Geliyor mu Kıvılcım? Geliyor mu? Tamam Kıvılcım, tamam. Motoru çalıştırıp deneyeceğiz. Bujisini de değiştirmeye gerek yok. Yan sanayi bu buji takacaktım. Yan sanayi buji şeyde de kalmamış. Yani orijinalleri böyle kuru kronikse yan sanayi takmaya değiyor. Şimdi Sezai abiye Selantra iki T sentetik yağ vermiştim. Maalesef Sezai bir yine mineral yağ kullanmış. Belki yağ bitmiştir ya. O oralarda yoktur. Mineral yağ almıştır. Kendisini bu konuda tekrardan uyaracağım. Tabii videoyu izliyorsa kendisi zaten görür bunu. Kendisi böyle bu konularda titiz ama yağ her yerde yok. Her yerde olsa bayağı bir alanlar olur. Teslim alırken de yanında yağ götürmesini isterim.
Önceki videoda bayağı bir kurum kaplamıştı. Hem piston üzeri hem egzoz, hatta pistonu da haşlamış, rengini değiştirmiş. Onu tabii videoda sizlerle beraber tamir etmiştik. Bu sefer bobini değiştirdik. Kronik sorunlu bobini. Kronik sorun olduğu için müşterilere yan sanayide takabilirsiniz diyorum. Peki nasıl ki bunun mineral yağı olduğunu nereden anladın diyorsanız bakın duman yapıyor. Çok da duman yapıyor. Bu, bu da yağın yandığı anlamına geliyor. Sentetik yağlar duman yapmıyor. Çünkü yanmıyor. Daha uzun süre silindir içinde duruyor. Yüksek ısı, ısıya dayanıklı olduğu için de yağ yanıp pistona yapışmıyor, kurum yapmıyor. Artıları böyledir. Neyse, sizlerle bobin değişim işlemini, kronik sorunu sizlerle paylaştım. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu ara arkadaşlar nereden Japon olduğunu biliyorsanız bunun paketi vardı, kağıt paketi. Onun üzerinde Made in Japan yazıyordu.